Al şunları da koy ibrikçi.
Ver abi.
Benim mayom nerede? Aradım bulamadım.
Koydum çantana Cenap abi.
Ha, siyah keten ceketim, onu da koymayı sakın unutma. Kırışmasın, düzgün koy.
Kırışmaz Cenap abi. Düzgün koyuyorum.
Çok ağırsın ibrikçi, otobüsü kaçıracağız, sallanma.
Daha ne yapabilirim Cenap abi? Üstümüzden bir de Cemil fırtınası geçti. 2 saatimizi yedi neredeyse.
Neydi o ya Rabbi? İbrikçi, Esmer'in gideceğimizden haberi yok galiba. Neyse, terliklerimi almayı unutma.
Alacağım Cenap abi. Aklımda.
Aferin, aferin. Bodrum, Bodrum. Ha ha. Bak sana şimdiden söylüyorum. Otobüsü horlamak yok, ben uyuyamam biliyorsun.
Ben horlamam Cenap abi.
Ben mi uyduruyorum ha? Hem de nasıl horluyorsun biliyor musun sen? Hem de gözünü kapatır kapatmaz horluyorsun. Mağara adamı gibi, bu ne ilkellik canım, ayıp.
Tamam abi, horlamayız.
Biraz paramız olsaydı uçakla giderdik. 14 saat çekilir mi o yol esir kampı gibi? Ayak kokuları. Ha, benim o lacivert kısa kollu gömleğimi de al ne olur. Belki bazı akşamlar giyerim.
Aldım Cenap abi, aldım.
Aferin, aferin. Bak İbrikçi, bazı şeyleri böyle söyletmeden yapmam benim hoşuma gidiyor. Aferin. Bodrum, Bodrum. İbrikçi, Ayla'nın bizim gideceğimizi biliyor mu?
Sanmam abi. Nereden duyacak?
Duyulur İbrikçi, bu apartmanda her şey duyulur. Hıçkırıkları boğulacak diye.
Eyvah, Cemil gene geldi abi.
Sen devam et İbrikçi. Otobüsümüze geç kalmayalım, yetti artık, çekemem Cemil memil. Ben şimdi onu kulağına tuttuğum gibi...
Cenap amcacığım iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ne var yine delikanlı? Görüyorsun, hazırlanıyoruz, yola çıkacağız.
Ben de güle güle demeye geldim Cenap amcacığım. Bak yolluk sandviç yaptırdım Ayşe yengeme.
Teşekkür ederiz. Babanın haberi var mı buraya geldiğinden?
Var Cenap amcacığım. İzin alıp geldim.
Ha iyi, aferin.
O da abadiye alıp yürüyüşe çıktı şimdi. Sağlıklı yaşam. Sıtkı amcacığım kolay gelsin.
Sağ ol Halis.
Ne tatlı. Bodrum'a mı gidiyorsunuz?
Hı hı, Bodrum'a.
Biz de Antalya'ya gideceğiz bu yaz. Anneannem gelecek onunla.
Ha iyi.
Lafa tutma adamı, otobüse yetişeceğiz. Bak çekeceğim kulağına.
Bodrum'da öyle fazla üstsüz yokmuş ama.
Biz üstsüzlere gitmiyoruz oğlum.
Biz onlara gidiyoruz Sıtkı Bey amca. Antalya'da bütün plajlar doluymuş. Böyle böyle.
Senin aklın göğüslerde yaramaz. Hadi bakayım, hadi hadi bakayım. Ver elini vedalaşalım. Öp bakayım Sıtkı Bey amcanı.
Güle güle Cenap Bey amcacığım.
Hadi. Hadi güle güle.